Bu dersimizde size bir matrisin köşegenleştirilmesinden bahsedeceğiz. Bu konuları anlattıktan sonra konunun tarafınızdan daha iyi anlaşılması için de bir örnek vermeye çalışacağım. Sıra değiştiren hermitik iki matrisin önemli bir özelliği de aynı bir birimsel dönüşümle köşegen hale getirilmesidir. R1 ve R2 hermitik matrislerinin aynı bir U dönüşümü altında köşegen R1 üssü ve R2 üssüyle gösterilen matrislere dönüştüklerini varsayalım. Ve bunun için gerekli koşulu sizlerle birlikte aramaya çalışalım. Bakın, R1 üssü matrisimiz, köşegen hale getirilmiş matrisimiz U şeklinde tanımlanmış bir birimsel dönüşümle ve R2 üssü şeklinde köşegenleştirilmiş matrisimiz aynı U birimsel dönüşümüyle şeklinde dönüştürülebilirler. Köşegen iki matrisin daima sıra değiştireceği açıktır. Yani R1 üssü ve R2 üssü olarak gösterilen matrislerin çarpımları ve sıra değiştiğinde R2 üssü ve R1 üssü çarpımlarının farkı sıfıra eşit olduğu bellidir, açıktır. Eğer bunu birimsel matrisle R1 ve R2 çarpımına da aktaracak olursanız, bakınız denklemimiz bu şekli alacaktır. Burada lütfen unutmayınız, U birimsel dönüşümünü gösterdiğimiz bu sembol aslında U matrisinin adjointine karşılık gelmektedir. Yani kompleks eşleninin transpozunu size verecektir. Bu denklemde eğer dikkat edecek olursanız R1 R2 çarpımının da R2 R1 şeklinde sıra değiştiren olduğunu görmek çok açıktır. Bu sonuca göre birlikte köşegen hale gelebilmeleri için iki matrisin sıra değiştirme özelliği olmalıdır diyebiliriz. Bu aynı zamanda yeterli bir koşuldur. R1 ve R2'nin sıra değiştirdiklerini varsayalım. Yani biraz önce de ispatladığımız gibi R1, R2, R2, R1 çarpımlarının farkı 0 olsun. Bunlardan R1 matrisini köşegen hale getiren U dönüşümü vardır diye bahsederiz. Kendi öz vektörlerinden kurulu dönüşüm. Bu U dönüşümü her ikisine de uygulanırsa R1 üssü U R1 U adjoint, R2 üssü U, R2 U adjoint. Köşegen matris ama köşegen olmayabilir diye de söyleyebiliriz. Buna ilaveten R1 üssü matrisinin köşegen üzerindeki elemanları öz değerleri olur. R1 ve R2 sıra değiştirdiğine göre R1 üssü ve R2 üssü de sıra değiştirirler. Ve bu tanımlardan yola çıkarak R1 üssü ve R2 üssü çarpımlarına birlikte bakalım. Ve birimsel dönüşümle ifade ettiğimiz ifadeleri göz önüne aldığınızda R1 için R1 üssüne dönüşen köşegen matrisimiz ifadesi ve R2 için birimsel dönüşümle köşegen hale getirilen R2 üssü matrisimiz. Bu çarpımda şurayı göz önüne aldığınızda bakın işlem sonucunda sadece bu şekilde tanımlanmış bir denkleme sahip oluruz. Ve burada işlemleri devam ettirecek olursak köşegen hale getirme işlemlerinden yola çıktık. Ve lütfen hatırlayınız, R1 ile R2, R2 ile R1 çarpımları sıra değiştirendi. Dolayısıyla şuradaki bahsettiğimiz ifade yerine aslında yazabileceğimiz açıktır. Ve buradan yola çıkarak eşitliğimizi devam ettirecek olursanız ve denklemleri istediğimiz şekilde düzenleyecek olursanız, bakın başlangıçta R1 üssü ve R2 üssü köşegen hale getirilmiş matrisleriyle yola çıktık. Sonuçta R2 üssü ve R1 üssü şeklinde çarpıma ulaşabildik. Tabii ki bunu yaparken R1, R2 eksi R2, R1 eşittir 0 denkleminde R1 ve R2 çarpımlarının sıra değiştiren matrisler olduğunu göz önüne alarak bu işlemi gerçekleştirdik ve aynı işlemin aslında R1 üssü ve R2 üssü çarpımlarına da ait olduğunu sizlere ispatlamış olduk. Bu matris eşitliğin I, J, elemanını göz önüne alır ve R1'in köşegen olduğu hatırlanırsa R1 üssü ve R2 üssünün IJ elemanı aynı zamanda R2 üssü R1 üssüyle gösterilen köşegen hale getirilmiş matrislerimizin IJ elemanına eşit olacağı anlamı çıkar. Yine sizler için bu denklemlerimizi düzenleyecek olursak toplam işareti ile gösterdiğimiz işlem ki burada yaptığımız, lütfen hatırlayınız, matris çarpımı olacaktır ve matrislerin çarpımı içinde genel kurallar neyse onlara uyarak bu toplam işaretini, işlemimizi yapıyoruz ve denklemimizi yazıyoruz. Ve sıra değiştiren özelliğini de göz önüne aldığınızda denklemimiz bu şekle gelecektir. Ve bundan sonra denklemimizde çalışmaya devam edecek olursak R1 üssü II bileşeni, R2 üssü JJ bileşeni eşit olacak R2 üssü IJ bileşeni ve R1 üssü IJ bileşeni ve denklemi düzenleyecek olursanız son şekliyle I, J bileşeninde R2 üssü sonuçta sıfıra eşit olacaktır. R1 üssü matrisinin köşegen üzerindeki tüm elemanları, yani karakteristik değerleri farklı ise, yani bunu da denklem olarak şu şekilde sizlere yazabiliriz. II bileşeni JJ bileşeninden farklı ise R2 üssü için tanımlanan IJ bileşenleri sıfır olacaktır. Yani i'nin j'ye eşit olmadığı durumda. Yani R2 üssü köşegen olmalıdır. Ancak R1 matrisinin bazı özdeğerleri katlı ise R2 üssü matrisinin köşegen olduğu söylenemez. Bu durumda farklı özdeğerlere karşı gelen köşegen bloklar oluşur. Örneğin μ1 ile göstereceğimiz özdeğer iki kez katlı ise R1 üssü ve R2 üssü için matris formunda bakın size şu denklemleri yazabiliriz.
Ardından R2 üssü için bileşenler A, B, C, D. Diğer bileşenlerini sizler için yazıyoruz. Ve son blokta şeklinde olacaktır. R2 matrisinin sol üst tarafında alt matris yerine yine hermitik olur. Sadece bu iki satır ve sütunu içeren birimsel bir dönüşümle köşegen hale getirilebilir. Bu işlem her bir katlı özdeğer için tekrar edilerek R2 matrisi de R2 üssü matrisi de köşegen hale getirilmiş olur. Şimdi bu anlattıklarımızı size bir örnek üstünde göstermeye çalışacağım. Bakın 5x kare eksi 4xy artı 2y kare eşit 30 konik denklemini düşünelim. Bu konuyu asal eksenlerine döndürünüz de sorumuz olsun. Şimdi bu işlemi size yapmaya çalışacağım. Bakınız, eğer çözüme geçecek olursak 5x kare eksi 4xy artı 2y kare eşittir 30 denklemi matris formunda çok kolay bir şekilde tarafınızdan yazılabilir. Bunu şimdi size göstereceğim. Bakın, x, y bu konik denklemindeki değişkenleriniz, denklemden gördüğünüz gibi. Burada acaba biz bu ifadeyi matris denklemleriyle nasıl yazmalıyız ki çarpım sonucunda, yani matris çarpımları sonucunda siz tekrar yukarıda tanımlanmış konik denkleme ulaşabilirsiniz. Matris çarpımlarının özelliğini hatırlayacak olursanız çarpılacak matrislerden sütun sayısı çarpılacak olan diğer ikinci matrisin satır sayısına eşit olma koşulu hiçbir zaman tarafınızdan unutulmamalıdır. Bakın burada yazdığımız ifadede x kareler ve y karelere göre bu çarpımları oluşturdum sizler için. Şimdi bu ortada yer alacak olan matrisin değerleri içinde bu x, x kare ve y kare, x, y'nin katsayılarından oluşacak matrisi buraya sizler için nasıl yazıldığını göstereceğim. X kare ve y karenin katsayılarını arkadaşlar Diye direkt olarak yazarken XY olarak tanımlanmış ifadenin katsayısının ise yarısı alınarak bu gösterilen köşelere yazıldığında bu çarpma işlemini gerçekleştirip 30'u eşitlediğinizde yukarıdaki konik denkleme çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada tanımlanmış olan bu 2'ye 2 matrisimize A matrisi diyelim. Ve bu A matrisinin öz değerleri, A matrisimizi tekrar sizler için yazacak olursak, bu A matrisimizin öz değerleri gerekli işlemler yapıldığında 1 ve 6 olarak tarafınızdan bulunacaktır. Ben sizlere gösterelim. Bakınız A matrisimiz 5 eksi mü 2 eksi mü olarak yazılacak. Determinantı alınacak ve sıfıra eşitlenecek. Bu işlemi yapacak olursanız denkleminden bulduğunuz sonuç mü1 ve mü2 için bulduğunuz 1 ve 6 değerlerine sizi ulaştıracaktır. Buradan bu öz değerlerle ayrıca Q eksi 1 A Q çarpımı olan A üssü satırları 1, 0 ve 0, 6'dan oluşan bir matris olarak yazılabilir. Asal eksenlerine göre konik denklemi ise sonuçta olacaktır. Buradaki 1 ve 6 değerleri yer değiştiğinde ise denkleminiz başlangıçta x üssü kare artı 6 y üssü kare eşit 30 iken yer değiştiğinde 6x üssü kare artı y üssü kare eşittir 30 şeklinde olacaktır. Bu işlem ise yine bir köşegenleştirmedir.